Gençler merhaba. V G M bursu başvuruları başladı. Peki nedir V G M bursu? Vakıflar Genel Müdürlüğü gençler. Ee, bu bursa lisans öğrencilerinin, yani e, ön lisans, lisans öğrencilerin hepsi başvurabilir. Ancak yüksek lisans ve doktor öğrencileri başvuramaz. Ee, her ay size üç bin T L verilen geri ödemesiz bir burs dostlar. Ee, yazın verilmiyor bu burs. K Y K bursu alan V G M bursuna, e, K Y K bursu alan V G M bursu alamıyor. İkisine de başvurabilirsiniz. Yani K Y K bursuna başvurduysanız bu V G M bursuna başvurmanıza engel değil. İkisine de başvurabilirsiniz. yirmi bir Ekim itibariyle, yani bugün burs başvuruları başladı, V G M burs başvuruları otuz bir Ekim'de de sona eriyor. Dediğim gibi K Y K bursuna başvuran buna da başvurabiliyor. Ama eğer size K Y K bursu çıktıysa V G M bursu alamıyorsunuz. Ancak K Y K kredisi alan biri V G M bursu alabiliyor. Ben de gençler öğrencilik yıllarında V G M bursuna başvurmuştum. Bana da V G M bursu çıkmıştı. Tabii V G M bursu herkese çıkmıyor. Belli kriterleri var. İşte belli bir sıralama yapmak ya da ailesinin işte boşanmış olması ya da işte ailesinin belli bir miktar maddi gelirin altında olması, annesinin babasının işte ikisinden birinin belli bir engel durumu varsa, vefat durumu varsa, yani bu tarz belli kriterleri var. Çünkü biliyorsunuz ki bu tarz öğrencilerin daha fazla maddi yardım ihtiyacı oluyor. Dediğim gibi başvurular bugün itibariyle, yani yirmi bir yirmi bir Ekim itibariyle başladı. otuz bir Ekim'de sona eriyor. sekiz ay verilen bir burs. Bir sene sonra, örnek veriyorum, bir sene aldınız. Yani üniversite birde aldınız. Üniversite ikide de alabilirsiniz. Ancak her sene yeni dönemde not ortalamanızın belli bir e, seviyede olması lazım. Örnek veriyorum dört üstünden iki buçuk gibi. Her sene not ortalamanızı Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne posta yoluyla gönderiyorsunuz. Onlar da e, bakıyor. Eğer ortalamanız onların isteni, isteni, e, onların burs için şart koyduğu ortalamanın üstündeyse burs almaya devam edersiniz. Ama başarısızlık durumunda bursunuz kesilir. Zaten her sene sizden e, transkriptinizi, yani not dökümünüzü istiyorlar. Bu şekilde başvurun gençler. Hani bakarsınız K Y K bursu çıkmazsa en azından K Y K kredisi, e, daha doğrusu K Y K bursu çıkmazsa en azından V G M bursu alabilirsiniz. Aklınıza başka takılan şeyler olursa da Instagram üzerinden soru sorabilirsiniz. E, bu şekilde zaten sürece, süreçlere dair birçok şeyi paylaşıyorum. Takip ederek her şeyden haberdar olabilirsiniz.